Ada.
Merhaba.
Merhaba, ne yapıyorsun anneciğim burada? Yeni bir program gelmiş telefona. Bütün yüzleri senin yüzünde deneyeceğim. Ay çok güzel yüzler gelmiş. Ada peruklar gelmiş. Renkli renkli saçlar gelmiş. Yüzünde deneyeyim mi senin?
Benim.
Eğer olursa İpek'in de yüzünde deneyelim. Ne dersin?
Tamam olur.
Tamam mı? Ama hiç kıpırdamayın, tamam mı?
Tamam.
Bakalım program sizin yüzünüzde olacak mı? Ada senin şu anda pembe peruğun var biliyor musun? Yanlarında sarı tokan var. Ay ne oldu? Ada yüzün oh, ters döndü. Tövbe bismillah. Aa arkadaşlar sarı peruk oldu ama ters döndü Ada. Allah Allah, bu programda bir yanlışlık var. Şu anda daha düzgün olması gerekiyordu. Acaba ben mi hata yaptım ya?
Evet. Ne hatası yaptın?
Bilmiyorum, dur bakalım. Evet şimdi oldu. Ada saçlarını salla bakalım. Ay az önce ters yapmışım ya. Ay çok güzel oldun Ada. Pembe peruklu bir kız oldun. Diğer yüzleri de deneyelim mi? İpek yeni adayı beğendin mi, sevdin mi? Ben yeni adayı sevmedim. Bu başka bir ada oldu. Yeni ada istemiyoruz biz. Biz bizim adayı istiyoruz. Ay bu süslü ada oldu. Ada bak bakalım. Ada çok havalı, çok süslü ada oldun.
Bakayım.
Kızlar kıpırdamayın, şu an başka bir şey deniyorum. Ada şu an sen e, saçlarında örgülerin oldu. Ada su oldun. Ya Allah Allah, bu peruk yine olmadı. Yine senin kafanda ters dönüyor. Ada şöyle bir kafanı sağ sol yap, salla bakalım. Peruk düzelecek. Ay düzeldi Ada, tamam. Ada çok tatlı oldun böyle. Dur İpek'e de yapalım. İpek'i ayağa kaldırsana. Bana saç denemeyin, ben peruk istemiyorum. İpek bir sus ya. İki dakika bir peruk deneyeceğiz saçlarına.
Evet.
Şöyle çevir. Aa Ada ikiz oldunuz. Oldun mu gerçekten? Evet sen İpek su oldun. Sen de Ada su oldun. Ay çok tatlı komşu kızı.
Evet, adası.
Evet Ada su oldunuz. Çok tatlı komşu kızı oldunuz. Ben Ada suyu beğenmedim. İpek suyu da beğenmedim. Ya neyi beğeniyorsun ki sen zaten İpek? Başka peruk deneyelim o zaman. Tamam başka bir yüz deneyelim.
Tamam.
Hiç kıpırdamayın, tamam mı? Başka yüz deniyoruz şimdi. Hop bir, iki, üç. Aa bu çok farklı bir şey oldu Ada. Sen şu an ağlayan bir bebek oldun biliyor musun?
Ne?
Evet şu an bebek arabasındasın ve elinde biberonla çıngırak var. Ağlıyorsun. Ay arkadaşlar Ada resmen bebek oldu ya. İpek suya bakalım. Dur bakalım İpek suda nasıl olacak? İpek neredesin? Buradayım. Aa İpek tam bebek oldun şimdi, bir de ağlıyorsun. Yazık, kıyamam İpek'e. Ada İpek ağlıyor, acıkmış galiba. Evet çok acıktım. Ama niye ağlıyorum ki? Ben acıkınca ağlamam, sadece bir şeyler yerim. Bu elimdeki aptal çıngırak da ne? Bu biberonu istemiyorum. Çocuk arabasını da istemiyorum. Ada kurtar beni.
Yardım edin bana. Bebek olmak istemiyorum. Tamam tamam değiştiriyorum programı. Bir saniye değiştiriyorum. Ay Ada sonunda eski halinize geldiniz ya. Eski halimde miyim ben de? Evet Adayı adası olarak istemiyorum. Kendimi de İpeksu olarak istemiyorum. Tamam tamam kızlar, Ada hadi kalk, bugün çamaşır günü. Bütün bebeklerin çamaşırlarını makine atıp yıkamamız lazım. Ama önce Gül'ün karnı doyuralım anneciğim. Gül'ün mama sandalyesine koyalım.
İşte
İşte Gül. Gel bakalım Gül. Ada mama sandalyesini şöyle çek ocağa doğru. Ha şimdi çamaşır atacaksın ya. Gül yanında kalsın. Yoksa ağlar arkadaşlar. Gül al bakalım. Ada Gül hiç hareket etmiyor. Arkasını mı kapattın anneciğim?
yok.
Allah Allah niye hareket etmiyor?
Aa, pili bitti.
Koy bakalım yer. Pili mi bitti?
Evet.
Ay Gül konuşamazsa ben çok üzülürüm Gül emeklemezse. Koy bakalım yere.
Aslında taşıyor.
Açmamışsın adaya. Ben de bir an korktum.
Açmışsın.
Açmış mıydın? Bak bak nasıl emekliyor. Bir daha bas düğmesini. Kafasını da kaldır anneciğim. Kafası yerde, yüzü görünmüyor. Kafasını kaldır. İşte Gül. Gel bakalım Gül. Dur çıngırağını alayım da da çıngırağına gelsin. Gel bakalım. Gel bakalım Gül. Aa Ada acıkmış çıngırağı o yüzden istemiyor arkadaşlar. Mama diyor. Ada acıkmış acıkmış. Ay eyvah. Acıkmış. Gel bakalım Gül. Tamam sana hemen mama yapacağız. Neredeydi biberonu anneciğim Gül'ün? Aa biberonu yok, suluğu yok.
Biberonu mu?
Neredeydi? Biberonu bulalım adacığım, çok acıkmış. He öyle mi yedireceksin?
Evet.
İyi tamam o zaman kaşık al. Meyve koyalım Ada önüne bence.
Evet.
Evet meyve koy.
İsteme sos.
Tost. Ay, anneciğim bebek tost yiyemez ama meyve yiyebilir.
Sos.
Hayır Gül sen tost yiyemezsin. Olmaz. Ben istiyorum tostu, ben istiyorum.
Kim istiyor?
Kim istiyor? Hangi bebeğin istiyor Ada?
Hangi bebeğin?
İpek, ben İpek. İpek istiyor. Al bakalım İpek.
Abi bebeğim.
Ama burada hayır yatakta yenmez Ada, izin vermiyorum. Hadi herkes mutfağa gelsin o zaman. Tamam ben de Zeynep'i alıyorum. Gel bakalım Zeynep. Sanırım hepsinin karnı acıkmış Ada, ne dersin? Hayır hayır Ada şöyle yere koy anneciğim. Yere koy, yerde karınlarını doyuralım. Evet ben de şuradan Alyoş'u alayım. Gel bakalım Alyoş. Ben de meyve yemek istiyorum. Tamam Alyoş da meyve yiyecekmiş.
Ben meyve getirdim.
Ama Ada hepsinden getirme, sonra çok dağıtıyorlar, dökülüyor. Sonra bir de kavga çıkıyor Ada aralarında.
Yaparım mı?
Yapar mısın?
Evet.
Ay arkadaşlar Ada kıyamadı bebeklerine meyve doğuruyor. Dur ben şu çıngırağı vereyim Gül'e.
Al bakalım Gül. Mama, mama. Tamam tamam, mama da geliyor. İşte bir tane üzüm.
Bizim. Ay.
Ay dikkat et, ayağını çarptın Ada.
Bir de muz.
Muz. Tamam.
Ay çilek gelin, çilek, çilek.
Sepeti al anneciğim.
Çilek gelin.
Çilek mi? Ay karar veremedin Ada. Ada sepeti al anneciğim. Eğilip eğilip kalkıyorsun.
Evet.
Çilek. Tabaklara koyalım. Nerede tabak? Bak şu tabaklara koy kızlara da. Evet.
Onlar tabak değil.
Tencere mi bunlar?
Hı hı.
E tabaklar neredeydi?
Um, galiba yok.
Sanırım dolapta tabaklar Ada.
İşte. Dolabımız.
Evet, tabaklar dolaptaydı.
Ay yok.
Aa tabaklar yok. Ya da bir defacık şu tencereleri kullanalım ya, bir şey olmaz. Heh, gelin bakalım kızlar.
E akşam takıldı.
Ay elbisen mi takıldı? Tamam, önlüğü de takalım. Ada Gül'e önlüğü tak. Üstünü kirletir. Bebek ya Gül. Gel bakalım Gül.
Ay
Ay dikkat et Ada.
Ne? Hı.
Şimdiden yemeye başlamış. Bak önlüğü bile çok kirlenmiş. Ada temizlememişsin önlüğünü hiç. Mama yedikten sonra temizlemen lazım. Tamam gel, elleme şimdi, sonra temizlersin artık. Bak ya Zeynep'i de düşürdü. Ben kızları şöyle mi çeksem Ada senin ayağının altına dolanacaklar, takılacaklar. Gelin bakalım kızlar. Bir saniye.
Ortadan dolabın.
Gel bakalım. İpek sen de tostunu böyle al. Yerlere koyma, kirlenmesin. Bence Gül'e yeter bu kadar meyve. Bak tabaktan da düşüyor. Anneciğim yeter. Çilek, muz, üzüm sana yeter Gül. Biz de istiyoruz Ada meyve. Tamam, size de meyve. Dur anneciğim, büyük tabak yapalım. Büyük tabak yapıp oraya koyalım. Bak şurada büyük tabağımız var. Bak buna koy meyvelerini.
Bu tabak. Hı.
Çileği koyalım, üzümü koyalım, muzu koyalım.
Ne oldu?
Tamamdır.
Dan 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 dan.
Buyurun bakalım kızlar. Afiyet olsun. Kızlar dökmeden yiyin. Sonra toplarken Ada'yla biz çok zorlanıyoruz. Öyle değil mi Ada?
Evet.
Na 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 na. Aa, Sedoş. Gül bize meyve atıyor. Na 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 na. Şimdi de bana meyve atıyor. Gül ne yapıyorsun? Hayır, meyveleri sen yiyeceksin, atmıyorsun.
Evet. Bu meyveleri sen yiyeceksin.
Aa Ada. Acaba Gül meyve mi istemiyor ya? Ada bence Gül meyve istemiyor. Biberon lazım anneciğim. Bebeğin mama içmesi lazım.
Evet.
Mama. Bak mama diyor. Ada kesin biberon mutfakta. Koş mutfağa bakalım.